Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Nikahta Müebbed Haramlık bölümündeyiz. 5666. hadis. İbn Abbas radıyallahu nakledildiğine göre nesepten 7, sıhriyetten de 7 kişi haram edilmiştir demiş ve şu ayet okumuştur. Size şu kadınları nikahlamak haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeşlerinizin kızları, kız kardeşlerinizin kızları, sizi emzirmiş olan süt anneleriniz, süt kardeşleriniz, hanımlarınızın anneleri, aranızdan zifaf geçmiş olan kadınlarınızdan doğan üvey kızlarınız, eğer zifaf geçmemişse onların kızlarının nikahlamakta size günah yoktur. Öz oğullarınızın hanımlarını nikahlamanız ve iki kız kardeşi birden nikahınız altında almanız da size haram kılındı. 5667. hadis. Amr İbn Şuayb an ebihi an ceddi anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki bir erkek bir kadınla nikah yapar ve temasta bulunursa artık o kadının kızını nikahlaması ona helal olmaz. Eğer kadına temas etmemişse kızını nikahlayabilir. Bir erkek bir kadını nikahlarsa kadına temas etmiş olsa da olmasa da kadının annesi artık nikahlanamaz. Bir erkek bir kadınla evlendi, cinsel ilişkiye girmeden ayrıldı, onun kızıyla evlenebilir. Ama bir erkek bir kadınla nikahlandı, cinsel ilişkiye girmemiş olsa onun annesiyle evlenemez. Bir erkek bir kadının kız kardeşini ikinci eş olarak alamaz. Ama kadından boşanırsa bu defa onun kız kardeşiyle de evlenebilir. 5668. hadis. Ali radıyallahu anh şöyle dediler. Kadınlarınızın anneleri kızlarıyla olan nikah akdine temas inzimam etmedikçe haram olmaz. Anneye duhul yani temas olmadıkça da kız haram olmaz. Velhamdülillah.